Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta piyasalar için çok kritikti. Çünkü hem F E D faiz kararı vardı, hem Avrupa Merkez Bankası faiz kararı vardı. Hem de içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkal'ın çok önemli açıklamaları oldu. Hem içeride hem dışarıda bu gelen veriler gerek gram altında gerek gram gümüşte gerekse arkadaşlar borsada önemli hareketlenmelere neden oldu. Şimdi önümüzdeki süreçte bu faiz kararlarının ve bu açıklamaların piyasaya etkileri nasıl olacak, bu videomuzda bunları tartışacağız. Bu hafta F E D beklenti dahilinde faizleri yirmi beş puan arttırdı ama F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları oldukça güvercindi. Bu açıklamalar sonrasında gerek gram altın gerekse gram gümüşte güzel yükselişler gördük. Tabii dolar T L stabil olduğu için daha çok ons tarafı ile burada yükseliş oldu. Hatta Bitcoin de otuz bir bin seviyesine doğru hareketlenmişti. Ancak arkadaşlar sonrasında dün gelen veriler özellikle Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasıladaki beklentinin üzerinde gelen veriler tekrar dün piyasalarda düşüşe neden oldu. Ama bugün birazdan açıklayacağım veri tekrar piyasalarda yeni bir canlanmaya neden oldu. Evet, baktığımızda F E D faizleri sıfır virgül yirmi beş seviyesinden beş elli seviyesine kadar çıkarmış durumda ve bu şekilde arkadaşlar yüzde dokuz nokta bir olan enflasyonun tabir yerindeyse belini kırdı ve yüzde üçlü seviyelere getirdi. Elbette hedefi yüzde iki seviyesi. Genel anlamda piyasanın F E D'den beklentisi artık bir faiz artırımı yapmaması, hatta gerek yıl sonunda gerekse yıl başında faizleri indirmeye başlaması. Bu yönüyle de arkadaşlar bu durum piyasalarda büyük bir beklenti yaratmış durumda. Elbette önümüzdeki dönemde özellikle enerji tarafında petrol fiyatlarındaki artış ciddi bir şekilde izleniyor. Çünkü seksen dolar seviyesi vardı. Petrol fiyatları seksen dolar seviyesini aştı. Bu da üretimde ayrı bir girdi oluşturuyor. Burada petrol fiyatlarının bir şekilde durdurulması gerekiyor. Eğer seksen doların üzerinde petrol kalmaya devam ederse bu durum enflasyon üzerinde yeni baskı yaratacağı için bu da Fed'in yeniden şahin kalmasına neden olabilir ki bu durum iyi olmayacak. Özellikle petrol fiyatlarını arkadaşlar takip etmemiz gerekiyor. Şimdi Avrupa Birliği tarafında da faiz kararı açıklandı. Burada da beklenti yirmi beş baz arttırımdı. Beklenti dahilinde açıklama oldu. Ama Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamaları oldukça ilginçti. Oldukça güvercin bir açıklama yaptı. Ve burada Lagarde şunu söyledi. Önümüzdeki dönemde verilere bağlı olarak bir faiz artırımına gidebiliriz. Çünkü daha önceki dönemlerde faiz artırımlarına devam edeceği şeklinde böyle net mesajları vardı. Ama bu toplantıda bu şekildeki açıklaması bu faiz toplantısı sonrası Euro'da, Euro dolar paritesinde düşüşe neden oldu. Ancak bugün Amerika'dan gelen veri tekrar Euro dolar paritesinde yükselişe neden oldu. Şimdi diğer veriye bakalım. Euro bölgesi faiz oranı da arkadaşlar hali hazırda yüzde dört nokta yirmi beş seviyesine gelmiş durumda. A B D Merkez Bankası Fed'in faizi ise beş elli seviyesinde, arada önemli bir fark olduğunu görüyoruz. Evet, bugün işte o söylediğim veri, çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi. F E D buna çok önem veriyor. Neden buna önem veriyor? Çünkü bu yapışkandır. Kolay kolay düşmez arkadaşlar. Özellikle baktığımızda son üç aydır burada ciddi bir düşüş var. Ve burada arkadaşlar aylık bazda beklenti yüzde sıfır nokta iki seviyesindeydi. Ve beklenti dahilinde gelmesi piyasalar açısından oldukça olumlu algılandı. Çünkü bunun düşmesi ilerleyen dönemde enflasyonun düşüşünü de arkadaşlar hızlandıracaktır. Bu yönüyle de bu veri piyasalar için iyi oldu. Yıllık bazda ise çekirdek tüketici fiyat endeksine baktığımızda yıllık bazda da arkadaşlar dört nokta bir seviyesine gerilemiş durumda ve özellikle arkadaşlar görüldüğü gibi aylıkta da net olarak burada bir düşüş olduğunu görüyoruz. Burada çekirdek tüketici fiyat endeksinin ilerleyen aylarda da düşmesi piyasalar için oldukça önemli olacak. Takip etmemiz gereken önemli bir veri. Hatta enflasyondan da daha önemli bir veri arkadaşlar bu çekirdek tüketici fiyat endeksi. F E D bilançosu iki bin on yılı öncesinde yüzde on sekiz nokta iki gerilemişti ve pandemi döneminde de bu bilanço yüzde on altı nokta yedi seviyesinde küçüldü. Şu anda baktığımızda arkadaşlar bilanço zirveden sonra yüzde sekiz küçülmüş durumda. Merak edilen tabii ki şu, daha önceki dönemlere yüzde on sekiz ve yüzde on altılı seviyelere yaklaşabilir mi? Bu oldukça kritik ama ben önümüzdeki dönemde Fed'in bilançoyu daha fazla kısabileceğini düşünmüyorum. Çünkü daha fazla bilançoyu kısarsa piyasa özellikle bıçak sırtında olan bankacılık sektörünü olumsuz etkiler. Piyasanın paraya ihtiyacı var. Daha fazla kısıtlamaya gidemeyecektir. Hatta önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılından sonra yeniden bilançosunu artıracak ve bu durumda para musluklarının tekrar açılması demek. Açılan para muslukları altın, gümüş, yine arkadaşlar borsalar ve aynı zamanda kripto paralar açısından önemli olacak. Yani global anlamda baktığımızda, küresel anlamda baktığımızda artık parasal sıkılaşmanın sonlarına geldik. Son istasyonlara geldik. Bu durum arkadaşlar önümüzdeki yıl itibariyle daha net bir şekilde hissedilecek. Bu yönüyle de altın, gümüş ve yine kripto para tutanlar, yine borsada özellikle yurt dışı borsalarında hisse senedi tutanlar sakın ha sakın bunları satmasınlar. İçeride de özellikle arkadaşlar Türkiye borsasında da hisse senetlerimizi satmayalım. Bu bizi enflasyondan koruyacak. Bu şekilde Türkiye'de önümüzdeki dönemde oluşacak enflasyondan da kendimiz korumuş olacağız. Ve arkadaşlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini güncelledi. Daha önce yüzde otuz üç seviyesindeydi. Bunu yüzde elli sekiz seviyesine çıkardı.
Bu piyasalar açısından olumlu karşılandı ama hali hazırda baktığımızda enflasyon yüzde yüz seviyesinin üzerinde ve TÜİK rakamları ölçeğinde ise enflasyon yüzde otuz sekiz üzerinde. İşte burada ciddi bir yanılsama da var ama yine de arkadaşlar buradaki yüzde otuz üç seviyesinden yüzde elli sekiz seviyesine olan güncelleme piyasaları rahatlattı ve özellikle borsa tarafında iki gündür ciddi bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu yükselişe önemli bir katkısı oldu. Sadece bunun mu katkısı oldu? Hayır. Özellikle Merkez Bankası'nda yönetici değişimi de piyasalar açısından olumlu algılandı. Ve Türkiye'nin C D S'leri uzun süredir sekiz Kasım iki bin yirmi birden beri üç yüz doksan sekizin altına inmiyordu ve burada dört yüz seviyesinin de altına indi. üç yüz doksan sekiz seviyesine geriledi. İşte bu durum borsada ralliye neden oldu. Şimdi borsaya baktığımızda borsada yükselişin devam ettiğini görüyoruz ve bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. İlk hedefimiz altı bin beş yüz seviyesiydi ve şu anda arkadaşlar yedi bin seviyesi hedefimiz vardı. Buraya da varmış durumdayız. yedi binin üzerinde kalırsa yedi bin beş yüz doksan dört yedi bin altı yüz seviyeler borsada hedef olacak ve artık destek olarak altı bin beş yüz altı bin altı yüz seviyesini takip ediyor olacağız arkadaşlar ve özellikle burada kanal orta bandının altı bin beş yüz seviyesinde geçtiğini görüyoruz. Kanalın üst band bölgesi yukarı doğru aşılırsa hareket hızlanabilir ve sekiz bine doğru giden bir hareketlenmede borsa tarafında görebiliriz. Ne demiştik? Borsada hisse senetlerimizi tutacağız. Çünkü enflasyon var ve tuttuğumuz hisse senetleri, tuttuğumuz altın, tuttuğumuz gümüş ve sahip olduğumuz kripto paralar, özellikle Bitcoin ve Ethereum bizi arkadaşlar mevcut enflasyondan koruyacak, olası kur risklerinden koruyacak. Şimdi borsaya dolar bazında baktığımızda daha önce iki yüz yirmi altı dolar kritik seviyesi vardı. Buraya arkadaşlar yaklaşmış durumda. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması dolar bazında yukarı yönlü kazancı arttırabilir ve burada arkadaşlar üç yüz dolar seviyesine doğru borsa tarafında yeni yükselişler görebiliriz. Bu yönüyle de arkadaşlar iki yüz altmış altı dolar seviyesinin kritik olduğunu söylemek istiyorum. Dolar T L'de yeni bir bariyer kuruldu ve Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkal'a şu soru sorulmuştu. Doları kontrol ediyor musunuz? Şunu söyledi: Merkez Bankası bankalara satış yapıyor, kamu bankaları aracılığı ile satış yapmıyor dedi ve bunu itiraf etti. Zaten arkadaşlar söylemesine de gerek yok. Şekilde görüldüğü gibi yirmi yedi seviyesinde dolarda yeni bir bariyer kurulmuş. Peki yirmi yedi aşılırsa bizi ne bekliyor? Bizi arkadaşlar yirmi yedi sonrasında bu kanalımızın üst band bölgesi olan yirmi sekiz seviyesi bekliyor. Onun da üzerinde kanal üst bandı yirmi sekiz altmışlı seviyeler var. Bu seviyenin aşılmasıyla dolar T L'de yeni ciddi şoklar görebiliriz. Özellikle yıl sonuna doğru arkadaşlar dolara olan şirket talebi, banka talebi, kamunun talebi ve dış ödemeler dolarda yeni yükselişlere, sert yükselişlere neden olabilir ve bizi otuz otuz beş bandına yıl sonunda taşıyabilir. Daha önce de söylemiştik, yıl ortasında dolar T L'deki beklentimin yirmi altı yirmi sekiz bandı olduğunu yıl ortasında söylemiştim ve bu seviyeye arkadaşlar ulaştık. Artık yeni bandımız ise dolar T L'de otuz otuz beş bandı olacak yıl sonunda. Dikkat ederseniz bandı geniş tuttum çünkü risklerin arttığını söyleyebilirim. Bu yönüyle de arkadaşlar band aralığımız biraz daha genişlemiş durumda. Perşembe günü Amerikan ekonomisinde gelen gayri safi yurt içi hasıla verileri beklentinin üstünde gelince altında moraller bozulmuştu ve adeta arkadaşlar altında ciddi bir düşüş gördük. Burada bin dokuz yüz seksen dört bölgesi var. Bu bölgenin ons altında aşılamadığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın şu bölgelerde bir, iki, üç ve en son arkadaşlar geldi şurada test etti dört. Şimdi yeniden buraya yaklaştı beş ve yine arkadaşlar beş. En son yine buraya yaklaşmıştı F E D toplantısı sonrasında. Yeniden bu seviyenin aşılamadığını görüyoruz. Burada bin dokuz yüz seksen dört artık ciddi bir direnç konumunda bulunuyor. Bu bölgenin aşılması artık ons altında bize iki bin iki yüz dolar bandına doğru hareketlenmeyi getirecek. Bu yönüyle de bin dokuz yüz seksen dört bölgesinin aşılması gerekiyor. Aşağıda destek olarak arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dört bölgesi var. Önemli bir destek bölgesi. Ondan önce gelip döndüğü bölge bin dokuz yüz kırklı seviyeler diğer destek bölgeleri olarak görülüyor. Önümüzdeki dönemde ons altın açısından aşağı yönlü hareketin gelmesi için arkadaşlar verilerin çok az olduğunu ama yukarı yönlü potansiyel için daha çok önemli veriler olduğunu söyleyebilirim. Bu yönüyle ons altında yukarı yönlü beklentinin devam etmesini bekliyorum. Elbette bu gram altın fiyatlarını da olumlu etkileyecektir. Şimdi gram altın tarafında dolar T L stabil kaldığı için burada daha çok ons altın ile beraber hareket ediyor. Ve yukarıda bin yedi yüz yirmi bölgesi direnç konumunda bulunuyor. İlerleyen dönemde özellikle dolar T L'deki artış sonbahar aylarıyla beraber burada arkadaşlar gram altını artık iki binli seviyelere doğru, bu kanalın üst bandına doğru taşıyacaktır. Şu an itibariyle baktığımızda destek anlamında bin altı yüz seksenli seviyeleri takip ediyor olacağız. Onun da altında bin altı yüz elli bölgesi önemli destek bölgesi gelirse alım fırsatı oluşturacaktır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar gram altın adım adım kademe kademe yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bu yönüyle de nereden alırsanız alın gördüğünüz gibi arkadaşlar karda oluyorsunuz. Yani bir şekilde arkadaşlar nakitte durmak, T L'de durmak oldukça riskli görülüyor.
Arkadaşlar bankalarda gram altın, gram gümüş ve dolar T L alırken ciddi makas farkları ödüyoruz. Bitlo'da bu makas farkları arkadaşlar yok denecek kadar az. Ve Bitlo'da tabii yine arkadaşlar kripto paralarda bulunuyor. Şöyle baktığımızda emtia bölümünde arkadaşlar burada gram altın, gram platin, gram gümüş ve ons altın bulunuyor. Ve burada arkadaşlar makas farklarının az olduğunu söyledim. Bu arada Bitlo'nun önemli bir arkadaşlar kampanyası da bulunuyor. Bu kampanyada Bitlo'ya kayıt olup kimlik doğrulaması yapan, telefon numarası ve mail doğrulaması yapanlar arkadaşlar Bitlo'da kayıt olur olmaz yirmi beş T L değerinde gram altın kazanıyorlar. Bu bir. Videonun altında bıraktığım referans linki ile Bitlo'ya kayıt olup ve burada gerekli kimlik doğrulaması yapanlar, dediğim gibi herkes arkadaşlar yirmi beş T L değerinde gram altın kazanıyor. Bunun yanında da yüz kişiye ulaştığında ise bu arkadaşlarımız arasında yapacağımız çekiliş ile bir kişiye arkadaşlar bir gramlık altın Bitlo hesabına tanımlanacak. Tabi gram gold şeklinde tanımlanacak ve bunu istediği şekilde arkadaşlar kullanabilir. Ne diyelim, hayırlı ve uğurlu olsun. Ons gümüş yeniden yirmi dört elli altı seviyesinin altına geriledi. Burada yirmi dört seviyesi ilk destek bölgesi. Daha önce konuşmuştuk. yirmi dört seviyesine gelirse bir alım fırsatıdır. Burada yirmi dört elli altının üstünde bizi bekleyen seviye yirmi altı yirmi beş seviyesi. Yılın sonlarına doğru arkadaşlar ons gümüşte bir otuz dolar atağı beklediğimi sık sık ifade ediyorum. Ben bunu bekliyorum önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Ve tabii ki bu ons gümüşteki artış gram gümüşteki artışı da tetikleyecek. Burada da yirmi birli seviyeler gram gümüş açısından alım fırsatı. Yukarıda arkadaşlar ilk direnç bölgesi yirmi ikili seviyeler. Bu bölge aşıldıktan sonra kanal üst bandı olan yirmi beşli bölgelere doğru gram gümüşte ataklar oluşacaktır. Gram gümüşte kademeli bir şekilde biraz daha volatil olmak koşulu ile yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada şu yükselen trend dahilindeki yukarı yönlü hareketin gram gümüşte devam ettiğini görüyoruz. Bu trendin de güzel çalıştığını görüyoruz. Bu yönüyle de gram gümüş şu anda alım pozisyonunda bulunuyor teknik anlamda. Euro dolar paritesinde elbette dün Amerika'dan gelen olumlu veriler Euro dolarda gevşemeye neden olmuştu. Ama yeniden bugün gelen çekirdek tüketici fiyat endeksi Euro'da hareketlenmeye neden oldu. Çünkü Amerika'da enflasyon zayıflıyor ve bu da Fed'in önümüzdeki dönemde faiz artırımını zorlaştırıyor ama Euro tarafında faiz devam edebilecek arkadaşlar. Bu yönüyle de Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Burada bir on bir yirmi yedi seviyesi bulunuyor direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerine çıktıktan sonra arkadaşlar Euro dolar paritesinde daha önceki tepe olan bir on iki seviyesi ilk hedef, onun da üzerinde bir on beş arkadaşlar diğer hedef bölgemiz. Destek olarak işte en son geldiği bölge bir sıfır dokuzlu seviyeler destek bölgesi. Onun da altında çok güçlü olan bir sıfır yedi seksen sekiz seviyesi bulunuyor. Euro T L tarafında da Euro dolar paritesine bağlı olarak bir hareketlenme var. Burada yeniden yukarı yönlü kafasını kaldırdı Euro arkadaşlar. Burada da otuz seviyesi Euro'da yukarıda direnç kanal üst bant bölgesi. Bu bölgenin yukarı doğru aşılmasıyla arkadaşlar Euro'da otuz iki seviyesi gündeme gelecek. Destek olarak baktığımızda yirmi dokuz elli seviyesi ilk destek bölgesi. Diğer desteğimiz ise buradaki kanalın alt bant bölgesi. O da arkadaşlar yirmi sekiz doksanlı seviyeler diğer destek bölgesi. Bu yönüyle buraya gelirse alım fırsatı diyebiliriz Euro T L tarafında. Ve Bitcoin kritik yirmi dokuz bin beş yüz desteğinin altında bulunuyor. Burada da arkadaşlar ilk destek bölgemiz yirmi sekiz bin dokuz yüzlü seviyeler. yirmi dokuz bin bölgesinin aşağı doğru kırılması ile buradaki yükselen trend destek olarak çalışacaktır. Buraya da baktığımızda halihazırda arkadaşlar yirmi yedi bin beş yüzlü seviyeler Bitcoin'de destek bölgesi. Evet, yukarıda ise Bitcoin'de arkadaşlar otuz bir bin dört yüz seksen üç bölgesi direnç bölgesi. Burayı arkadaşlar birkaç kez denedi, buraya aşamadı. Bu yönüyle otuz bir bin dört yüz seksen üç üzerindeki dört saatlik kapanışlar Bitcoin'de otuz dört bin bandının yolunu açacak. Bu yönüyle bu seviye yani otuz bir bin dört yüz seksen üç bölgesi oldukça kritik olarak görülüyor. Ethereum'da ise bin dokuz yüz yirmi sekiz bölgesi ilk direnç bölgemiz. Ondan sonra da arkadaşlar iki bin otuz bölgesi var. Burada da arkadaşlar destek olarak şöyle görüldüğü gibi bir, iki, üç kez gelip döndüğü bölge var. Burası da bin sekiz yüz yirmili seviyeler. Bu bölge arkadaşlar bin sekiz yüz yirmili bölgelere yaklaştıkça Ethereum alınabilir. Yani ilk alım burada yapılabilir. Onun da altında yükselen kanalın taban seviyesi bölgesi var. O da bin yedi yüz yetmişli bölgeler arkadaşlar Ethereum'da destek bölgesi olarak görülüyor. Ethereum'da iki bin otuz bölgesi kritik. iki bin otuz bölgesinin aşılmasıyla iki bin yüz altmış bir seviyesi gündeme gelecek. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz ve yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine olanı değil olacakları bilmek için takipte kalın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.